Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi girelim. Brawl Stars'ı daha yeni yükledim. Benim tabletimde yoktu. Bilmiyorsanız bilgi al. Neyse. Colt'la girmek istiyorum ben. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar. Televizyon açılmıyor. Ne oldu? Ha. Samet Parlak yeni video atmış. Onu izleyeceğim de. Ben Samet Parlakçı oldum ha. Artık yeter yeter artık yani. Arkadaşlar nasıl bir şey çıktıysa artık izlemiyorum. Diziyi de falan hiç bilmiyorum ya. Yani arkadaşlar uçuyor yıldızlara mük gezer bayan armanı. Baba nerede çarşafın? Yat aşağı. Okey. Hadi lan. Yes. Ne arkadaşlar? Destansı. Ne olur karakter? Ya Nita'nın şeyi geldi. Süs müdür nedir artık? 400 kupa olacağım, az kaldı da. Ben 20 elmasım vardı zaten benim. Bir dakika. 20 elmasa hiçbir şey alamıyorum. Çok güzel. Bu bile 29 abi ya. Dur lan, onu beleşe veriyordu değil mi? 2 saat kaldı bunu ama Edgar'ı çıkartmam.
Başlayalım. Allah'ım ne olur. Vallahi yeter ya. Ne oldu? Ogi Ogi yazıyor. 80 açalım. Öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Oğlum bu ne ya? Pırılmış pırılmış ya. Oğlum yaklaşma lan bana. Ben tehlikeliyim oğlum. Koltuğum lan ben, Colt Colt. Tanımadın sen bizi herhalde. Eski toprağız lan biz. Yat aşağı. 400 kupa oldum işte. Kulüpler açıldı. Mega kumbara. Kulübe hoş geldin. 3 savaş kazan diyor. Nita Barley El Primo diyor. Ben Barley'i alacağım abi. Gel buraya Barley. Barley. Barley diyecektim. 79'da ne var? Yavrum, yavrum. Fenerbahçe bilmem ne maçı var. Basketbol mu neyse. Arkadaşlar maçı bitireyim öyle değiştireceğime karar verdim. Yoksa zaman geçmez yani. Emokuri! Emokuri! İmran Kuri demek istedim. Woohoo!
Christina kim lan? Beraber öldüler. Aynı anda öldüler. Nasıl becerdilerse artık. Git lan. Cartoon Network. Kafadan ayıcıkları var ya. Ne kadar saçma. Arkadaşlar. Ben de internet çekiyor ama nasılsa televizyonda çekmiyor. Bakayım. Neye bağlanmış? Neye bağlanmışım ben? Ne? Türk Telekom ZU 101'e bağlanmışım. ZU 101'e bağlanmış. Onda zaten genelde oluyor da, hep oluyor da elektrik gittiğinde hiç kimsenin. Tam bizimki oydu zaten. Niye? Ne diyorum lan ben? Bizimki zaten oydu, evet. Eski toprak. Colt Colt'u öldürdü. Colt kendini öldürdü. Aga be. Bulmuş olsun. Bekliyorlar yasın. Ya hemen dalıyor işte. Hayvanı görüyorsunuz mu? Yani hayvan. Öküz. Ayıden mi? Ben de Maximen lan. Var mı oğlum? Var mı oğlum? Yok lan oğlum. Var mı oğlum? Videomuzun da sonuna geldik.